Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir Market'teki yeni okul eşyalarını incelemeye gidiyoruz. Daha önceden de okul alışverişi videosu çekmiştim kanalımda. İzlemeyen arkadaşlar kanalımdan bulup izleyebilirler. Bu defa buradaki A yüz bir'de farklı eşyalar olduğu için sizlere hemen göstermek istedim. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer de farklı bir A yüz bir'de okul eşyalarını buldum. Bakın burada kalemlik çeşitleri daha fazla, çantalar da var. Özellikle bunların üzerinde duracağım çünkü önceki videomda gösterdiğim ürünleri hemen şöyle acil bir şekilde gösterip geçeceğim. İzleyen arkadaşlarım için sıkıcı olmasın video. Şöyle elastik figürlü jel kalemler var. Fiyatları elli dokuz lira. Ve şöyle karışık figürlü versatil kalemler var. Bunların da fiyatları elli lira. Hemen şöyle yan tarafta da tavşan figürlü versatil kalemler var. İçerisinde uç, silgi ve kalem var. Fiyatı da kırk beş lira. Ve şöyle döner başlıklı kalemler var. Gördüğünüz gibi bunlar da jel kalem. Fiyatları da elli dokuz lira. Şöyle hayvan figürlü silgiler var. Bakın bu sincap. Şöyle farklı desenleri de vardı bunların. Adet fiyatları on iki lira. Ve önceki videomda da göstermiştim. Şöyle mini fosforlu kalem seti var. Bunlar pastel renklerde değil, fosforlu. Altılı kalem setleri ve fiyatları yetmiş beş lira. Ve şöyle Rotring kalemleri gelmiş. Hemen bunlara bir bakalım. Şöyle uçlu kalem ve ucu var içerisinde. Fiyatı yüz on beş lira sanırım bunların. Ve şöyle üçlü uç seti var. Fiyatları maalesef yazmıyor. Zaten her sene genellikle aynı kalem çeşitleri geliyor. Bu şekilde bir kalem var. Bu da roller kalem. Şurada neler varmış bakalım. Bu da bu şekilde bir set. İçerisinde uç, silgi, versatil kalem ve jel kalem var arkadaşlar. Ama maalesef bunun fiyatı yazmıyor. Rotring standı gördüğünüz gibi ama sadece bir etiketi olduğu için diğerlerinin fiyatını size söyleyemedim. Şöyle kuru boya seti var. B-Star markasının yirmi dörtlü ve fiyatı yüz yirmi beş lira. Burada da on ikili seti var. Bu boya kalemleri biraz daha kalın az öncekilerden. Bunların da fiyatları altmış dokuz lira. Şöyle yan tarafa bakalım. Burada da kırmızı kalem var. Dörtlü olarak satılıyor ve fiyatları on dokuz lira. Şunları alalım be. Ve şöyle on ikili boya kalemi var. Bunların da fiyatı yüz on dokuz liraymış. Hayır, etiketler karışmış. Jumbo olan şöyle on ikililer az önce gösterdiklerim. Jumbo'ların fiyatı yüz on dokuz lira. on ikili olanların fiyatı da burada yazıyor. altmış dokuz lira. B-Star markasının fiyatları maalesef biraz uçmuş. Ve defter çeşitleri de gördüğünüz gibi bayağı bir karıştırmışlar buraları. Önceki videomda da bunları göstermiştim sizlere. Şöyle kısaca bir bakalım. Bu şekilde defterler var.
seksen yaprak çizgili deftermiş bunlar. Şöyle ajandalar var Gıpta markasının. İçi açılmıyor maalesef ama üç bölmeli. İçerisinde kareli, çizgili ve noktalı bölmeleri var. Her biri de kırkar sayfaymış bunların. Bunların fiyatları önceki videomda görememiştim. Bir bakayım ne kadarmış. Maalesef burada yine etiketini bulamadım. Şöyle defter var. Lastikli, bayağı bir sert kapak. Bir bakalım buna da. Bu şekilde. İçerisi de kareliymiş. Kaç yaprakmış bu defter? yüz kırk yaprak. Şöyle bayağı defter çeşitleri var arkadaşlar. Farklı desenleri de böyle. Şöyle A beş boyutunda defterler var. Önceki videomda defterlerin fiyatlarını söylemiştim. İzlemeyen arkadaşlar önceki videomda izleyebilir. Bu da Gıpta markasının küçük defteri. Bu şekilde dikişli. Bunların fiyatı yirmi yedi liraydı. Ve birçok deseni ve çeşidi var. Şöyle devam edelim. Bu şekilde defterler var. Bakın şöyle çiçekli olanları da var. Şu boyutlarda da defter var. dört artı iki diyor bunlarda. İçerisi bu şekildeymiş. Hem çizgili hem kareli var. Ve toplamda da yüz elli yaprak defter. Bunun fiyatını görmüştüm az önce. Evet, bu defterin fiyatı tam olarak yüz lira arkadaşlar. Gıpta markasının bir defteri. Şimdi aşağı tarafa geçelim. Burada birçok kalemlik çeşidi var. Şöyle bir bakalım. Bu şekilde tek bölmeli fermuarlı bir kalemlik. Yani aslında güzel bir kalem kutusu. Fiyatı da şöyle kırk dokuz liraymış bunun. Farklı renkleri de var. Flox markasının bu. Bu şekilde. Kırmızı olanları var. Mavi daha güzeldi sanki. Bakın bir de şöyle rengi var. Bu biraz simli gibi. Bu da güzel. Başka var mı aynı markanın? Sanırım yok. Şimdi diğer ürünlere geçelim o zaman. Ve şöyle lisanslı kalemlikler var. Bunlar da iki bölmeliymiş. Şöyle var. Bu şekilde var. Ve şöyle çiçekli kalemlikler var. Bunlar da lisanslıymış. Tek bölmeli. Şöyle yine Frozen'lı var. Bu da iki bölmeliymiş. Bakalım başka neler var. Erkek çocukları için örümcek adamlı var. Şöyle düz pembe renginde olan bir kalemlik var. Bu da tek bölmeli. Bunun fiyatına bakalım ne kadarmış. Bu kalemliğin fiyatı da yetmiş beş lira arkadaşlar.
Aynı kalemliğin şöyle moru da var. Bunlar da güzele benziyor. Şöyle arka tarafta da ilk başta gösterdiğim kalemliğin bir çeşidi daha var. Şöyle kelebekli. Bunlar kırk dokuz liraydı. Bakalım başka hangi çeşitler var. Şöyle var. İki bölmeli. Olabildiğince fazla çeşit göstermek istiyorum sizlere. Biliyorum çünkü çok seviyorsunuz. Böyle var. Başka neler varmış? Yine lisans kalemlikler. Şöyle erkek çocukları için var. İki bölmeli. Kalemlikler bu şekilde. Okul çantasına bakalım. Şöyle Mickey Mouse'lu okul çantası var. Üç bölmeli bir çanta bu. Bir tane önde gözü var. İki tane de şöyle arkada var. Bunların fiyatı beş yüz doksan dokuz lira lisanslı oldukları için. Ve şöyle çantalar var. Bunlar da üç bölmeli. Bunların bir de şu şekilde renkleri var. Şöyle. Bir de şöyle uzay temalı çanta var. Bunlar da üç bölmeli. Bir de şöyle bir şey varmış bakalım. Ve bu şekilde bir çanta var. Bunlar da yine üç bölmeli. Taraflarında da fileli yerleri var gördüğünüz gibi. Ve şöyle arka tarafta da ana sınıfı çantaları var. Şöyle Frozen'lı. Bunların fiyatı iki yüz kırk dokuz liraymış. Bir de şöyle var. iki yüz kırk dokuz lira ama diğer çantaların fiyatlarını göremedim maalesef. Gördüğünüz gibi yazmıyor. Şöyle sadece lisanslı olanların fiyatı beş yüz doksan dokuz liraymış çantaların. Bu şekilde arkadaşlar. Ve bakın şu arka tarafta da blok notlar var. Onları henüz açmamışlar. Gördüğünüz gibi ürünler bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yine yeni ürünler gördükçe inşallah videosunu çekeceğim. Takipte kalmayı unutmayın onun için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.